Selamun Aleyküm değerli muhterem kardeşlerimiz. Filistin'den, Gazze'den sizlere selamımızı iletiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi Hayat Ol İnsan Yardım Derneği olarak Gazze'deyiz. Tam olarak Kuzey Gazze'deyiz. Buradaki yaşayan savaşçı mazlumlarına ve yerlerde edilmiş ailemize Ramazan faaliyetleri devam ediyor elhamdülillah. Şu an gördüğünüz gibi Kadir Gecesi iftar yemeği hazırlamaktayız elhamdülillah. Hayat Ol Derneği ve Türkiye'den kıymetli hayırseverlerimize yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden ve vesile olanlardan razı olsun. Allah tüm hayırlı kabul eylesin. Bütün Gazze halkı adına teşekkür ediyoruz. Selametle.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Hayat Ol Derneği olarak Afrika'dan sizlere selam olsun. Kadir Gecesi'ndeyiz. Sizlerin bizlere göndermiş olduğu bağışlarla Gazze'de, Nijerya'da, Uganda'da, Arakan'da, Türkiye'de birçok ülkede iftar sofraları kurmaya devam ediyoruz. Bugünkü soframıza ve diğer sofralara katkıda bulunan kıymetli hayırseverlerimize çok teşekkür ediyoruz. Rabbim yapmış olduğunuz bu hay Rabbim yapmış olduğunuz bu hayrı dergâhında kabul eylesin. Rabbim hanenize huzur, işlerinize bereketler ikram eylesin. Görünür görünmez kazalardan sizleri muhafaza eylesin. Merde namerde muhtaç eylemesin. Sizler bu kardeşlerimize bu iftar ikramında bulunduğunuz gibi Rabbim de sizlere cennet taamı ikram eylesin, ihsan eylesin. Selamünaleyküm. Kadir Geceniz mübarek olsun. Hayat Ol Derneği olarak sizlerin bizlere göndermiş olduğu iftarları bugün Gazze'de, Arakan'da, Nijerya'da, Çad'da, Sudan'da birçok ülkede vermeye devam ediyoruz. Bu sofralara katkıda bulunan bütün sofralara, kıymetli hayırseverlerimize çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerinden razı olsun. Yapmış olduğunuz bu hayırları Rabbim dergâh izzetinde kabul eylesin. Rabbim hanelerinize huzur, işlerinize bereketler ikram eylesin. Görünür görünmez kazalardan sizleri muhafaza eylesin. Burada yazan merhum ve merhumelere Rabbim rahmet eylesin. Taksiratları varsa affı mağfiret eylesin inşallah. Sizler bu kardeşlerimize bu dünyada bu sofrada ikram ettiğiniz gibi Rabbim de sizlere, sizlere inşallah cennet sofraları ikram eylesin diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Hayat Ol İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'da yetim ve mazlum kardeşlerimizle birlikteyiz. Mübarek Ramazan-ı Şerifimizde Kadir Gecesi hürmetine bugün iftar yemeği ikramlarında bulunduk. Allahu Teala hayırlarınızı dergâh izzetinde kabul eylesin. Rabbim sizleri yapmış olduğunuz bu hayırları iki canlı sizlerin karşısına çıkarsın. Rabbim ilerleyen ömrünüzü hayırlı, sağlıklı, huzurlu, bereketli kılsın.
İman ve ihlas üzerine yaşatsın sizleri. Şimdi kardeşlerimizle birlikte sizler için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inna nes'eluke bi enne lekel hamdu la ilahe illa entel mennan bedi'us semavati vel ard ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin, amin. Allah kabul etsin.